Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 13 Haziran Perşembe. Radyo Kassel'den merhaba. Hessen'de birçok insan hala petrol ve gazla ısınmaya devam ediyor. Isı pompaları mazotlu ısıtıcıların hemen önünde. Alman Kalorifer Endüstrisi Birliği'nin son sayılarına göre ısı pompası satışları ilk çeyrekte %52 oranında düştü. Yeni satılan sistemlerin %13'ü petrolle çalışırken %21'i ısı pompaları ve neredeyse üçte ikisi gazlı ısıtıcılardan oluşuyor. Hessen Sıhhi Tesisat Isıtma Teknolojisi Derneği'nden Uwe Loth, FFH'ya yaptığı açıklamada ısı pompalarına olan talebin durgun olduğunu söyledi. Stiebel Eltron şirketi talepteki durgunluğun sonuçlarını hissetmeye başladı. 1976'dan beri ısı pompaları üreten Holzmindenli ısıtma teknolojisi üreticisi satışların düşük olması nedeniyle şu anda kısa süreli çalışma yapıyor. Bu aynı zamanda Eschwege'deki yaklaşık 300 çalışanı olan ve ısı pompaları için parça üreten fabrikayı da etkiliyor. FFH'nın haberine göre Stiebel Eltron CEO'su Kai Schiefelbein bu kadar büyük bir isteksizlik beklemediğini belirtti. Kalorifer üreticisi Viessmann konu hakkında yorum yapmak istemedi. Waldeck-Frankenberg bölgesindeki Allendorf merkezli şirket ısı pompası işi de dahil olmak üzere klima bölümünü geçen yıl ABD'li Carrier grubuna satmıştı. Frankfurt Havalimanı'ndaki yolcu trafiği Mayıs ayında artmaya devam etti. Küresel ısınma her zamankinden daha hızlı artıyor çünkü insanlar çok fazla sera gazı salmaya devam ediyor. Örneğin uluslararası hava trafiğinde pandemi sonrası yolcu sayısında yeniden rekorlar kırılıyor. Frankfurt Havalimanı'ndaki yolcu trafiği Mayıs ayında da artmaya devam etti. Havalimanı işletmecisi Fraport'un yaptığı açıklamaya göre Mayıs ayında bir önceki yıla kıyasla yaklaşık %7 artışla 5,5 milyon yolcu trafiği kaydedildi.
Pfingsten Ferien tatilinin çok erken olması nedeniyle Güney Avrupa ülkelerine yapılan uçuşlar Mayıs ayında zaten yüksek talep görüyordu. Fraport CEO'su Stefan Schulte bu yıl için Frankfurt'ta 61 ila 65 milyon yolcu beklediklerini söyledi. Bir bilim dergisinin haberine göre bu yıl yaklaşık 5 milyar yolcu bekleniyor. Gezegenimiz 10 yıl öncesine göre çok daha hızlı ısınıyor. Bu gidişle Paris İklim Anlaşması'nın küresel ısınmayı 1,5 dereceyle sınırlandırma hedefine ulaşılması mümkün görünmüyor. Öğrencilere daha fazla BAföG yardımı yapılacak. İhtiyaç sahibi öğrenciler yeni öğretim yılı ve önümüzdeki kış döneminden itibaren daha fazla BAföG alacak. Federal Parlamento, koalisyon hükümetinin ödemelerde artış ve konut yardımını içeren BAföG yasasını kabul etti. Buna göre öğrencilere verilen devlet yardımına %5 zam yapılacak. Konut yardımı da 360 eurodan 380 euroya çıkarılacak. Öğrencinin ekonomik durumuna bağlı olarak verilen BAföG yardımı en fazla 992 euro olarak belirlendi. Şu anda kabul edilen BAföG yasası diğer şeylerin yanı sıra yoksul ailelerden gelen gençlere bir defaya mahsus olmak üzere 1000 euroluk eğitime başlama yardımı da sağlıyor. Yardım miktarlarını çok düşük olmakla eleştiren muhalefet ve öğrenci temsilcileri temel bir reform çağrısında bulundu. Ancak koalisyon siyasetçileri düzenlemeyi savundu. Federal İstatistik Dairesi'ne göre 2022'de 630 bin öğrenci BAföG yardımlarından yararlandı. 10 yıl önce bu sayı 979 bindi. CSU eğitim uzmanı Staffler değişikliği koalisyonun iflas ilanı olarak nitelendirdi. Sol Parti ve BSW'den milletvekilleri öğrencilerin %36'sının yoksulluk içinde yaşadığını vurguladı. Amerika Birleşik Devletleri'ni izleyen Avrupa Birliği, Çin'in elektrikli araçlarına %17,4 ile %38,1 oranında değişen ek gümrük vergisi uygulayacağını açıkladı. Küresel ticaret savaşını tırmandıracak uygulama, Çin'in BYD Co'sundan Tesla Inc'e kadar çeşitli şirketlerin Avrupa'da otomobil satma maliyetini artıracak. Komisyon Perşembe günü yaptığı açıklamada BYD'deki vergilerin %17,4, Geely'nin %20 ve Sixt'in %38,1 olacağını duyurdu. Avrupa Birliği 4 Temmuz'dan itibaren uygulamaya konacak ek gümrük vergisi düzenlemesini resmi olarak bildirdi.
Çin, tarım, havacılık ve büyük motorlu araçlara yönelik tedbirleri tehdit ederek misilleme yapmaya hazır olduğunu açıkladı. Çin'in misilleme önlemlerinden korkan Alman otomobil üreticileri gümrük vergilerine karşı çıktı. Büyük ölçüde Çin otomobil pazarına bağımlı olan Alman otomobil üreticileri ticaret savaşı konusunda uyarıda bulundu. Onlarca yıldır talep edilen konsolosluk Wesertor'da açıldı. Kassel ve bölgedeki Türk vatandaşları artık vize ve diğer idari işlemler için Frankfurt ya da Hannover'e gitmek zorunda kalmayacak. Türkiye, Almanya'daki 14. Başkonsolosluğunu Kassel'de açtı. Tesis, Wesertor bölgesindeki Franzgraben'de bulunan eski inşaat hizmetleri şirketi Augustus'un yeşil camlı binasında yer alıyor. Resmi adres Franzgraben 6-8. Yeni başkonsolosluk sadece Kassel'de yaşayan yaklaşık 6500 Türk vatandaşından değil, aynı zamanda Kuzey Hessen, Thüringen ve Aşağı Saksonya ile Kuzey Ren-Vestfalya'nın bazı bölgelerinde yaşayan binlerce Türk vatandaşından da sorumlu olacak. Başkonsolos Erdinç Evirgen'e göre devam eden yenileme çalışmalarına rağmen çalışmalar çoktan başladı. Türk Başkonsolosluğu'nun sunduğu hizmetler arasında seyahat ve vize işlemlerinin yapılması, giriş vizelerinin verilmesi, doğum, ölüm, evlilik ve boşanmaların kayıt altına alınması ve askerlik işlemleri de yer alıyor. Ancak Evirgen, Witzenhausen'da başkonsolosluğun tanıtımında Kassel'de tüm hizmetleri sunmanın henüz mümkün olmadığını açıkladı. Kassel ve çevresindeki Türk vatandaşları için başkonsolosluğun açılması 10 yıllardır süren bir dileğin gerçekleşmesini sağladı. Kassel şehrinin Yabancılar Meclisi ve Türk dernekleri Kassel'de kalıcı bir Türk konsolosluğu kurulması için 25 yıldır çabalıyordu. Başkonsolos Evirgen, konsolosluğun internet sitesinde Kassel'deki görevimizin bir diğer önemli yönü de sorumluluk alanındaki görüşmeler ve faaliyetler yoluyla Türkiye ile Almanya arasındaki ilişkilere katkıda bulunmak olacaktır açıklaması yaptı. Türkiye'nin Kassel Başkonsolosluğu pazartesinden cumaya 9-12 ve 13-16 saatleri arasında açık olacak. Konsolosluk tarafından verilen bilgilere göre Kassel Başkonsolosluğu'nun sorumluluk alanı Kassel şehrinin yanı sıra Hessen eyaletindeki Kassel, Waldeck-Frankenberg, Schwalm-Eder, Hersfeld-Rotenburg, Werra-Meißner, Marburg, Biedenkopf, Vogelsberg ve Fulda ilçelerini kapsıyor. Başkonsolosluk aynı zamanda Thüringen eyaletinden ve Aşağı Saksonya'daki Holzminden, Northeim ve Göttingen şehirlerinden de sorumlu. Buna Kuzey Ren-Vestfalya'da bulunan Höxter ve Paderborn şehirleri ve Hochsauerland bölgesinde Brilon ve Marsberg şehirleri de dahil. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.